İki tane lisansı bir makine bir elektrikte
Var mı? Var mı şey? Zımpara.
Çok çok aynı anda olmuyor.
Zımpara Zımpara yok. Nece, biri adam zımpara
Bizim sonuncusu geldi zaten. Çok saçma. O kadar baktım şeye yok yok arkasında.
O iki
Geçen sene yok farklı koy giriyordum her yere. Sokmadı.
Evet, üçte biri kadar peridrol kullanıyoruz.
Bu arada
Oğuzhan hocam kaça kaç oranla yapıyoruz? Konuşamadım.
3 ölçek tuz ruhu, 1 ölçek peridrol.
Evet. Tamamdır Oğuzhan hocam.
Yollarımızın erimesini bekliyoruz. Evet.
Bence Deniz olmak
Tüm güvenlik önlemleri alınmıştır. Ettik. Kalan yollarımızı üzerindeki boyayı siliyoruz.
Sen söyledin, bilgi aldım bak. Yani ne güzel yarın şey yazacaksın. Tezgahı toparlıyoruz. Merkezi toplanıp pazartesi teslim edecek. Bitti bitti de işte bakalım yani bir şekil şey olsun ya teslim.
Bitti. Deliklerimizi deleceğiz. Reklam
İstersen denerken şey yapabilirsin.
Şey de vereceğim sana, unutma da. Maket bıçağı inceyi de. Böyle diyor ya, kır kır sürekli kesme kes, kır bir zayıf zayıf. Kır gitsin.
Plaketimizi hazırladık. Şimdi yollarımızın sağlamlık kontrolünü yapacağız. Mesela bakın burası ötüyor. Burada bağlantı var. Ama şurası ötmüyor. Ondan dolayı şu araya lehim atacağız. Şurası da ötmüyor aynı şekilde. Diğer yerleri kontrol edelim. Diğer yerlerimiz ötüyor. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi entegremizi yerleştirdik devremize. 4 ve 8 numarayı birbirine bağlayıp artı ucuna götürmemiz gerekiyor. Şimdi 4 numara burası, 8 numara burası, çeviriyoruz. 4 numara burası, 8 numara şurası. Şu şekilde oturtalım iyice bütün bacakları. Öncelikle şu bacağı bir lehimleyelim. Ondan sonrasına bakarız.
Ayağımızı lehimledik. Burası hangi bacağımız? Sol taraf. 4 numarayı lehimledik. Şimdi 8 numarayı lehimleyelim. Şöyle yaptığımızda sol üst. Sol üste denk gelecek şekilde. Azıcık kıralım. Evet, bağlantımızı yaptık şu an. Şimdi 100K direncimizi şu şekilde deliğimize oturtalım. Şu şekilde direncimizi de oturttuk. Şimdi 10K'lık direncimizi de takıyoruz. Az önce 100K'lığı yanlış yere takmışım. Buraya takmıştım. Buraya aldım onu tekrar. Şimdi 10K'lık direncimizi takalım.
Evet, şöyle oturtturalım. 10K'lık direncimizi de taktık. Şimdi 100 nanofaradımızı takıyoruz. Şu şekilde entegremizin ikinci bacağımızdan eksi hattına giden direnç olan bölüme götürüyoruz. Şu şekilde yerleştirdik. Şimdi 10 nanofaradlık kondansatörümüzü bağlayacağız. Şöyle açayım ağzını. Bu şekilde bağlayabilirsem. Bu şekilde bağlıyoruz. Ondan sonra pardon, LED'imizi alıyoruz. 220 ohmluk direncimizi entegrenin 3. bacağından sağ uzanan iki deliğe. Şuradan alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Yani. Şimdi led direncin bittiği yer ile uzanan artı bacak yukarıdaki dirence gelmeli. Şu şekilde yapalım. Ben bu devreyi tamamlayamıyorum. Çünkü gerçekten hatalı ilerliyorum ve yapamıyorum yani. Sanırım bu devreyi yapamayacağım, tamamlayamayacağım. Buraya kadar olduğu şekliyle yükleyeceğim. Umarım olur.